Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. <clears throat> Aziz müminler, insan olarak biz alemin en kıymetli varlığıyız. Bizden daha üstün bir mahluk yoktur. Meleklerden bile üstünüz. Ama diğer hayvanlardan daha aciziz. Cenab-ı Hak bizi böyle yaratmış. Bütün kainatı bize müsahhar kılmış, bütün her şeyi bizim için yaratmış ama bizi diğerlerinden daha aciz yaratmıştır ki Rabbimizi tanıyalım, acizimizi anlayalım, ona iltica edelim. Mesela bir civciv yumurtadan çıkar çıkmaz ayak üstünde durabilir. Diğer hayvanlar da öyle. Ama biz altı ayda ancak ayak üstünde durabiliyoruz. Bu kadar aciz. Diğer hayvanlar rahat, kimseye muhtaç olmadan, birbirlerine muhtaç olmadan hayatlarını devam ettirebilirler. <clears throat> Dağda dolaşabilirler. <clears throat> Ama biz birbirimize muhtacız. Biz yalnız yaşayamayız. Bir ekmek yemek için otuz kişiye muhtaç. Yalnız olmuyor. Öyleyse beraber olmak, beraber yaşamak mecburiyeti var madem, öyleyse kendimize iyi arkadaş seçelim. Bugünkü sohbetimizin konusu bu. Hadis-i şerifte buyuruyor sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, İzâ erâdallâhu bi'abdihi hayran razakahu halîlen sâliha. Cenab-ı Hak Azze ve Celle bir kuluna hayır murad etti mi, ona iyilik vermek istedi mi, ona hayırlı bir arkadaş verir. Salih insanlarla beraber olmasını temin eder. O onun iki cihan saadetidir. İyi insanlarla arkadaş olmak, salih insanlarla beraber olmak iki cihan saadetini kazandırır.
Hazreti Ali radıyallahu anh da bunu tavsiye ediyor yavrularına, çocuklarına ve dolayısıyla hepimize. <clears throat> Hayırlı insanlarla beraber olun. Çünkü onlar hem sizin dünyada işinize yarar hem ahirette. Siz öldükten sonra da size dua ederler. Sizin çoluk çocuğunuza sahip çıkarlar. Sizi unutmazlar. Hazreti Hasan radıyallahu anh buyuruyor, El-garib men leyse lehu habib. Garip o kimsedir ki arkadaşı yok. Candan bir dostu yok. O adam gariptir. Kendi doğup büyüdüğü memleketinde dahi olsa gurbettedir. Çünkü kimse yok. <clears throat> Herkes ona iltifat ediyor. Efendim seni seviyoruz, seninle beraberiz, şudur budur diyor ama yalan, sahte. Menfaate dayalı, dayalı dostluklar hiçbir kıymet ifade etmez. Geçicidir, kısadır, çabuk bitiyor. Menfaat bitince dostluk da bitiyor. Evet, dostu, arkadaşı olmayan memleketinde olsa gariptir. Güzel ahlaklı insan eğer arkadaş edinmişse, salih insanlarla dost olmuşsa, gurbette de olsa memleketinde sayılır, gurbette değildir. Onun için demişler ki, La vatane lil cahil. Cahilin vatanı yok. Cahil adam okumamış, dini diyanetini öğrenmemiş. Bu insanın vatanı yoktur. Kendi vatanında da gariptir. Ve la gurbete lil fadil. Faziletli insana da gurbet yoktur. O da gittiği yerde çevre edinir, arkadaşlarla beraber olur ve gurbetlik diye bir şey hissetmez. Evet aziz müminler, bu arkadaş ve kardeş illa bizim annemizden doğmuş olması gerekmez. Öyle arkadaşlar var ki, kardeşler var ki onu bizim annemiz doğurmamış ama annemizden doğuranda, annemizden doğandan daha çok bize vefalı, daha çok fedakar. Onun için kıyamet günü cehenneme atılanlar diyorlar ki فَمَا لَنَا مِنْ شَافِعِينَ وَلَا صَد۪يقٍ حَم۪يمٍ. Bize bir şefaat eden yok mu? Bu azab-ı elimden kurtulalım.
Elimizden tutacak, bizi kurtaracak bir şefaatçi yok mu? Veya candan bir dostumuz yok mu? وَلَا صَد۪يقٍ hamim. Şimdi burada müfessirlerin aleyhimurrahme dikkatimizi çektikleri husus şudur ki, demiyorlar kardeşim yok mu gelsin beni kurtarsın? Candan bir dost yok mu? Demek ki candan dost, kardeşten daha üst. Evet, bütün herkes dostluğunu izhar eder, gösterir ama sahte. Ve kullu ahin yekulu ene vefiyyun demişler. Bütün kardeşler, dostlar, ben vefalıyım, benden sana bir kötülük gelmez, bir sıkıntın olursa emrindeyim diyor. Ama velakin leyse yef'alu ma yekulu. Ama söylediği gibi davranmıyor. Bir sıkıntıya giriyoruz, adam bize sırt çeviriyor. Yani dediği gibi hareket etmiyor. Siva hillin lehu hasebun ve dinun. Ama bu hariç asaleti olan ve dindar olan, Müslüman olan, dini vecibelerini yerine getiren dostlar sözünün eridir. Huvellezî yef'alu mâ yekûlu. İşte o söylediği gibidir. Söylediği gibi hareket eder. O seni yalnız bırakmaz. Onun için arkadaş seçerken çok dikkatli davranmalıyız aziz müminler. Demişler ki bana kim olduğunu, kimlerle gezdiğini söyle, ben sana kim olduğunu söyleyeyim. Arkadaşlarını söyle, kim olduğunu söyle. Demek ki insan arkadaşının hareketlerine aynen tabi olur zamanla. Onlar gibi hareket eder. Konya'da metfun Mevlana Celaleddin Rumi Kuddise Sirru Hazretlerinin mesnevisi var, çok meşhurdur tabi. Bunu tercüme etmişler Türkçe'ye. Türkçe'ye de vezin tercüme etmişler. Diyor ki o mübarek zat, cahiller meclisinden sen her zaman uzaklaş. Cahil okumamış, bilmiyor, dini diyanetten haberi yok. Onların sohbetlerinden, meclislerinden uzaklaş. Daima ariflerin mutlu semtine yaklaş. Naehil kişilerle yoldaşlık etme sakın. Yere düşen bir maden paslanır yavaş yavaş. Evet, kötü insanlarla arkadaş olan yavaş yavaş yere düşen bir maden gibi paslanır, bozulur, çürüyüp gider.
Arkadaş tutmaya, dost edinmeye muhtacız. Üç yönden. Bir, dini yönden. Arkadaş seçeceğiz, bize dinimizi öğret. Bilmediklerimizi öğret. Ondan istifade edelim. Onun bilmediklerini biz ona öğretelim. Bizim bilmediklerimizi o bize öğretsin. Üç kişiyle arkadaşlık edilir demişler büyüklerimiz. Bir, men tüzekkirukumullâhe ru'yetuhu. Onu görmek size Allahu Teala'yı hatırlatırsa. Bazı insanların yüzü çok nurludur. Mübarek insanlar. İçleri ve dışları pırıl pırıl. Yüzleri de öyle. Yüzüne baktığın zaman Allahu Teala'yı hatırlıyorsun. Ve kavluhu yezidukum fihil ilm. Sözlerinden de ilmin artıyor. İlmi konuşuyor, güzel şeyler anlatıyor. Boş, mala yani şeylerle meşgul değil. Onunla beraber olduğun müddetçe ilim öğreniyorsun, ilmini artırıyorsun. Ondan sonra yuraggibukum fil ahire, sizi ahirete yönlendiriyor. Yani yüzünüzü bu üç günlük fani dünya, geçici, rüya gibi, hayal gibi bir hayat olan bu dünyadan yüzünüzü ebedi olan ahiret hayatına çeviriyor. İşte böyle insanlar varsa, ki bunları bulmak artık çok zorlaştı. Bunların sayıları çok azaldı ama gene de var. Bunları bulursak bahtiyarız. Evet, yalnız yaşayamayız aziz müminler. Bir el kendini bile yıkayamaz. İki el olursa birbirlerini yıkarlar. Seçeceğimiz arkadaşların vasıfları neler olmalı? Bir, akıllı olmalı. Akıllı adam nasıl hareket eder? Dindar olur. Cenab-ı Hakk'ın emirlerini yapar, haramlarından sakınır. Çünkü biliyor ki bu haramlar onu ateşe sokar, ateşe sevk eder. Akıllı adam kendisini ateşe atmaz. Harun-ı Reşit bir gün Muhammed bin Vasi Hazretlerine der ki bana biraz nasihat et der.
O da diyor ki sen en çok yaşayanlardan kimi seviyorsun diyor. Kendimi diyor. Yani yaşayanlardan demese Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı demesi lazım her mümin. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı kendisinden de, çoluk çocuğundan da, anne babasından da daha çok sevmesi lazım. Yoksa imanımız kamil olmaz. Çünkü hem maddi hem manevi hayatımızın sebebi o. Yaşayanlardan değil de kendimi seviyorum demiş. E madem kendini bu kadar çok seviyorsun, en çok kendini seviyorsun, kendini niçin ateşe atıyorsun? İnsan sevdiğini yakar mı? Haramlardan sakın. Farizeleri yerine getir. Ondan sonra kendini ateşten koru. Akıllı adamın yapacağı iş budur. Evet, dini vecibeleri yerine getirmeyen, haramlardan sakınmayan adam en büyük kötülüğü kendisine yapıyor. Kendisini ateşe atıyor. Kendisine en büyük kötülüğü yapan adamın sana ne hayrı olur ki? Kendisine yok hiçbir hayrı. Kendisine hayrı olmayanın başkasına hayrı olamaz. Güzel ahlak sahibi olması lazım. Böyle havadan sudan nem kapan, çeşitli şeylere mana çıkaran, ceviz kabuğunu doldurmayacak şeyleri değerlendirip onlardan dolayı arkadaşına küsen, yani arkadaşını ucuza satan, bunlarla arkadaşlık edilmez. Güzel ahlaklı olması lazım. Zahid olması lazım aziz müminler. Dünyaya haris ise o, dünyayı çok seviyorsa, o adam seni de satar. Çünkü dünya menfaati için eğer hırs, aşk, dünya aşkı çok arttıysa bir kalpte, kendini de düşünmez. Şerefini, sözünü, namusunu, her şeyini feda eder. Birkaç kuruş fazla para kazanaz, kazansın diye. O adamın sana hiçbir hayrı olmaz. Seni de satar, kendini de satar. Haris olmayacak. Zahid. Evet, dünyaya çalışacağız, kazanacağız. Helalinden. Zaten para olmasa hiçbir şey olmaz. Dine hizmet de bugün parayla oluyor. Ama haris olmayacağız. Helal haramı ayıracağız. Ne bulduysak cebimize, midemize indirmeyeceğiz. Çünkü bunların hesabı var.
Dünyayı kazanacağız ama kalbimize koymayacağız. Cebimizde olacak, kasamızda olacak ama kalbimizde olmayacak. Haris insanlarla arkadaşlık edilmez. Allah için seveceğiz birini. Herhangi bir dünya menfaati için değil. El-hubbu fillah, el-buğdu fillah. Allah için de sevmeyeceğiz. Rabbimiz birini seviyorsa biz de seveceğiz. Sevmiyorsa biz de sevmeyeceğiz. Biz ona tabiiz. Onun sevdiği kişi sevmeye layıktır. Değerli, kıymetli insandır. Biz de sevmeliyiz. Sevmediği de kıymetsiz insandır, adi insandır. Biz de onu sevmeyeceğiz. Evet, aziz müminler, arkadaşlar üç kısma ayrılır. Birinci kısım onlarsız olmaz. Hava ve gıda gibidir, su gibidir. Her zaman ona ihtiyaç hissedilir. Onlarla beraber olmak. İşte o bu vasıf, saydığımız vasıflara sahip olan dindar, akıllı, güzel ahlaklı, haris olmayan insanlarla Allah için seven, Allah için buğz edenlerle beraber olmak ilaca olan ihtiyaç gibidir. Şey, gıdaya olan ihtiyaç gibidir. İkincisi hastalık gibidir. İlaç gibi hasta olanlar muhtaçtır. Hasta olunca ilaca ihtiyaç hissedersin ama olmayınca ilaca hiç ihtiyaç hissedilmez. Bazen lazım olur yani. Hasta olunca. Bu ikinci de, üçüncü derecede hastalık gibidir. Birinci gıda gibi, ikinci ilaç gibi, üçüncü hastalık gibi. Onlara hiç ihtiyaç hissedilmez. Onlardan uzak durmak lazım. Evet, eğer onların ıslahına sebep olacaksak, kitap verebiliyorsak, nasihat edebiliyorsak, o hastalık gibi olanları da belki Cenab-ı Hak hidayete erdirir. Bilmiyordur, kördür, karanlıktadır, ona bir mum yakar, bir ışık gösterirsek adamın kurtuluşuna vesile oluruz. Onları yapalım. Allah için yapalım ama. Yoksa eğer böyle bir ihtimal yoksa onlardan uzak durmamız lazım. Evet, Cenab-ı Hak Azze ve Celle cümlemize hayırlı arkadaşlar ihsan eylesin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha ma'as salavat.